Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmet ve akşık oyuncularına olan İbrahim Çelikol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikol'un fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Çelikol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.